Şiir, babamın buz tutmuş bıyıkları, gün sıcağı sesiydi. O güldü mü okyanuslar ayaklanırdı göğsünde. Açlığı bir ağrı gibi taşıyıp koltuk altlarında, diri tutmak için göz uçlarımızı durmadan tokluk söylerdi soframıza. Ve bir bayrak gibi çekerek omuzlarını ve de nasırlarını dururdu günün alnında. Şiir, babamın kömürden gölge tutmuş tırnaklarıydı. Ve terli gömleğinde ayaklanırdı gül bahçeleri. Alnı güneşe değdi mi, en mavisinden gökyüzü, açarak bayraklarını koşardı açlığımıza. Bulutlar yağmurlara dolardı, baharı vururdu en çiçek yerinden. Şiir, vardiya bitimi babalarımızın göz uçlarıydı. Aynı beyazlıkta çocuklarına yakın ve nöbetli, kırışmış alınları aynı dirilikte yangın. Biz çocuklar, kalplerimiz ellerimize serçe, ellerine koşardık babalarımızın. Şiir, sapanda taş sabırsızlığı, gürzde yürek yankısı ve çarkta tıkırtısıydı umudun.